Herkese merhaba. Haftalardır köpek sorunu üzerinden didişiyoruz. Mevcut yasa teklifi üzerinden üreyen kamplaşma oldukça keskin. Tartışma büyük oranda ahlaki zeminde gerçekleşiyor. Köpekleri öldürmek doğru mu değil mi gibi bir soru üzerinde kutuplaşan halk kesimleri sosyal medyada birbirine olmadık hakaretler ediyor. Yani burada tarafları böyle birbiriyle eşitlemek gibi bir hataya da düşmeyelim. Çok açık ki bir taraf nefreti bir siyasal enstrüman olarak kullanıyor. Sokak köpekleri sorunu üzerinden yükselen sosyal medyadaki nefret grupları artık tümüyle beraber yaşamanın imkansız hale geldiği bir troll şebekesine dönüşmüş gibiler. Hayvanseverler de tümüyle berrak değiller, o ayrı konu ama şimdi hayvanseverleri eleştirmeyelim. Belki görmüşsünüzdür, belki de şimdi haberiniz oluyor. İzmir Bayraklı'da Haziran iki bin yirmi ikide mahallesindeki sokak hayvanlarını besleyen bir aileden üç kişi öldürüldü. Mahalledeki köpeklerden biri bir çocuğu korkutunca çocuğun ailesi köpekleri besleyen aileyi katletti. Hem de bir tür cinnet katliamıydı bu. yirmi sekiz kurşun boca edilmişti. Sonuçta Yahya ve Meryem Köşek ile iki çocuk annesi kızları Funda Güçlü hayatını kaybetti. Geçenlerde bu kişilerin duruşması görülecekti ve sosyal medyada ne oldu biliyor musunuz? Sosyal medyada üreyen nefret grupları şu sıralar katil Ali İhsan Kılıç'ın tahliye edilmesi için sosyal medya kampanyası düzenliyor. Ali İhsan Kılıç masumdur deniyor. Dehşet verici bir psikopatlık özellikle Twitter'da alıcı buluyor.
Bakın evinin adresini veriyor. Ali İhsan Kılıç tahliye edilmeli diye adam vuran yirmi sekiz kurşun. Ve dalga geçiyorlar. yirmi sekiz dıkşın dosyası kimde, bana ulaştırır mısınız diye. Bunlar bir örgüt. Fotoğraflarını paylaşmışlar ölen kişilerin. Dıkşın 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 diye aralarında dalga geçiyorlar. Katliam mı? Altı üstü üç tane itperest öldü. Ne katliamı, yok soykırım. Ders olsun bu alışmışlar itleriyle milleti korkutmaya diye. Ha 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 yirmi sekiz dıkşın mı?
Bu psikopatları ne diye ciddiye alıp buralarda sözleri çoğaltıyorsun Ozan diye sorabilirsiniz. Yani şu nedenle yapıyorum, açıklayayım. Bu kişiler Güvenli Sokaklar Derneği mensupları ve maalesef Meclis'in Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda dinlenen kişiler de aynı derneğin mensupları. Ya bu sadistler dinlenecek insanlar mı Allah aşkına?
Bu Güvenli Sokaklar Derneği üyeleri bunlar. Kim bu Güvenli Sokaklar Derneği? Daha da sıkacağız, herkesi öldüreceğiz diyen adamlar meclise davet edildi.
İşte böyle bir akılla hazırlanan bir yasayla karşı karşıyayız. Yasada, yasada köpek sorununun nereden ürediğini belirten bir şey yok. Niye böyle bir sorunumuz var bunu bilmiyoruz. Neden yok ama çözümü var. Peki bu çözümü tartışalım. Biz bu bölümde meseleyi ahlaki düzlemden çıkarmaya çalışacağız. Çünkü belli ki ahlaki olarak zaten farklı yerlerdeyiz. O halde biz yasayı ahlaken değil de akılla tartışalım. Herkesin ahlakı farklıdır. Herkesin insani reaksiyonları farklıdır. Ama en azından hepimize Allah bir akıl vermiş. Sonuçta hepimiz insanız ve aklımız var. Bu bölümde aklımızla düşünecek ve köpekleri öldürerek sokak köpekleri popülasyonunu çözmek mümkün mü diye soracağız. E hadi o zaman ben Ozan Gündoğdu, hazırsanız başlayalım.
Sosyal medyada panik yaratıp köpeklerin tümüyle itlaf edilmesi gerektiğini söyleyen ruh hastalarını görmüşsünüzdür. Bu ruh hastalarının bizdeki gibi yozlaşmış toplumlarda görülmesi normaldir. Ama devletin bu sadistlerin gazıyla harekete geçmesi hepimizi tedirgin etmeli. Neymiş? Köpek popülasyonu kısırlaştırmayla değil ancak itlaf edilerek çözülebilirmiş. Hatta böyle çok komik şakalar da yapılıyor. He he, köpekler zaten bizi tecavüz etsin diye korkmuyoruz ki, ne yamaç ne olacak işte kısırlaştırınca falan diye böyle aşırı komik şakalar yapılıyor. Zaten iki bin dörtteki yasa kısırlaştırma üzerine kurulmuş. E, o yasa işe yaramıyorsa o halde öldürmeye girişmek serbestmiş. Bu safsatayı bu bölümde ele alalım. İlk argümanı çok kısa çürüterek başlayalım. Eski yasa uygulanmış ve işe yaramamış değil. Çünkü eski yasa uygulanmış değil. Sokak köpekleri doğru düzgün kısırlaştırılmadı ki eski yasa işe yaramadı diyelim. Parti ayırt etmeksizin belediyeler görevlerini yerine getirmedi. Devlet de bu durumu denetlemedi. Bunu geçelim. Peki asıl bu bölümde soracağımız soru daha farklı. İtlaf akılcı bir çözüm mü? Yani itlaf çözüm mü? İnsanidir değildir o ayrı, insani değildir de çözümdür. Mesela Hitler'in Yahudiler için planı final solution'dı, yani nihai çözüm. Ha, bak çözüm işte, bak soykırım yapıyoruz işte. Neyse bunları geçelim. Şimdi bu andan itibaren anlattıklarım can sıkıcı olacak, baştan uyarayım. Yani itlafın neden başarısız olduğunu anlatırken biraz can sıkıcı konuşacağım, o yüzden özür dilerim. Memleketin dört bir tarafına yaygın, çeşitli yaşlarda ve sayısı dört milyona ulaşmış köpeklerin nüfusunu kontrol altına almaya çalışıyoruz ve sokaklarda sahipsiz köpeklerin dolaşmamasını istiyoruz. Peki isteğimiz için itlaf etkili bir yöntem midir? Sokak köpeği popülasyonunda hangi yöntemin etkili olduğunu tespit etmeye çalışan pek çok makale mevcut. Bu makalelerin bir kısmını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ben de günlerdir bu makaleleri kurcalıyorum. Bu yöntemlerden biri de culling, yani Türkçe ifadesiyle itlaf, yani öldürme. Evet, popülasyonu kontrol altına alma konusunda etkin değildir diyemeyiz. Yani hayvanları öldürürseniz popülasyon belli bir miktar azalır. Ancak kısa vadede etkili olan bu yöntem uzun vadede sorunun daha da büyümesiyle sonuçlanabiliyor. Peki nasıl? Burada kısa bir ara verelim, döndüğümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Zorluklarla tek başına mücadele etmek zorunda değilsin. Hiwell Online Terapi ile ihtiyacın olan profesyonel destek bir tık uzağında. beş yıllık deneyimi ve yüksek lisanslı uzman psikologlarıyla yazın dünyanın neresinde olursan ol, Hiwell'de kendin için en uygun terapist ile tanışıp daha iyi hissetmeye başlayabilirsin. Hadi sen de bölümün açıklamasında yer alan linkten Hiwell uygulamasını indir ve ücretsiz ön görüşmelerle bu yaz yeni bir sene merhaba de. Üstelik P O D on koduyla yüzde on indirimden hemen faydalanabilirsin.
Sıradaki.
Merhaba.
Evet, süreniz başladı. İsminiz?
Sergen.
Senin değil, ürünün.
Sote.
Sote ne?
İşte T H yalnız anlamında kullanılan.
Siz ne anlamda kullandınız?
Podcast programı.
Podcast ne?
Sesli içerik.
Nereden izleyeceğiz?
Yok, sistem dinleme üzerine kurulu.
Kimle yapıyorsunuz?
Podbee.
E.
İşte E'si bütün podcast platformlarında.
Ne anlatıyorsun?
Sote. <laughs>
Maalesef süreniz bitti. Sıradaki.
Sote, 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 sote.
Neden itlaf sokak hayvanları sayısını arttırabiliyor? Şimdi ilk duyulunca ne saçmalıyorsun lan diyebilirsiniz ama gelin daha önceki uygulamalar üzerinden yaşananları şöyle bir derleyelim. İtlafın en tipik dezavantajı mevcut köpek nüfusunun gençleşmesine neden olması. Evet, tekrar ediyorum. İtlaf mevcut köpek nüfusunun gençleşmesine neden oluyor. Neden? Çünkü itlaf yetişkin ve yaşlı köpeklerden başlarken, çünkü bu köpekler çok daha ortalıktayken, çok daha şikayet konusu iken, genelde anne köpekler ve yavruları yakalama ekiplerinin gözünden kaçabiliyor. Hem yakalama ekiplerinin gözünden kaçıyor hem de yavrular anneler tarafından saklanıyor. Sonuçta yetişkin ve üreme yeteneği azalmış köpekler itlaf edilirken nüfusun üreme konusundaki en dinamik kısmı hayatta kalıyor. Bu durum köpek nüfus artışının agresifleşmesine neden oluyor. Eski haliyle, yani itlaftan önce köpek nüfus artış hızı örneğin binde yirmi iken itlafla beraber nüfusun gençleşmesi nüfus artış hızının iki üç katına çıkmasına neden oluyor. Haliyle kısa vadede köpek nüfusu azaldı zannedilirken orta ve uzun vadede nüfus artış hızı agresifleşiyor. Böylece itlaf sürekli hale geliyor. Yani bir kere öldürelim daha sonra nüfusu kontrol altına alalım yöntemi doğru değil. Eğer ki bu işe girişecekseniz katliam üzerine katliam yapmalısınız. Her beş yılda bir, her on yılda bir. Nüfus artış hızını agresifleştiren tek neden bu değil ama. Bir diğer neden ise köpeklerin yaşamasına uygun kimi yerlerde köpek nüfusunun azalması. Diyeceksiniz ki ne ilgisi var, yine saçmalıyorsun Ozan. Biraz düşünerek devam edelim. Süreç şöyle işliyor. Önce köpek yoğun bir bölgede köpekler toplanıyor, işte katledilmeye götürülüyor maalesef. Fakat bu bölge bu durumda diğer köpeklerin gelip yerleşip çoğalmalarına elverişli bir ortam sunuyor. Eski habitattaki üreme hızından çok daha hızlısı yeni habitatta yaşanıyor. Yani itlaf deyim yerindeyse ağaç budamaya benziyor, ağaç budamaya. Kısa vadede ağacın boyu ve dalları kısalıyor ama orta ve uzun vadede ağaç daha agresif büyüyor. Öte yandan itlaf yönteminde bir diğer kusur itlafın başlamasıyla aşılama oranlarının düşmesi. Çünkü yerel yönetimler zaten öldürüleceğini düşündükleri hayvanları bir de aşılatmakla uğraşmıyorlar. Hem yerel yönetimler hem de sivil toplumda bu işin içine katabilirsiniz. Bu durumda aşılama oranı düştüğü ve üreme hızı arttığı için hastalıklı hayvanların sayısı daha da artıyor.
Bu yasayı savunanlar ortada ciddi bir kuduz tehlikesi olmamasına rağmen kuduz tehlikesini gerekçe yapıyorlardı. Halbuki itlafın başlamasıyla hastalıkların artışı arasında pozitif bir korelasyon olduğu birçok makalede yazıyor. Bu haliyle eski yasa, yani iki bin dört tarihli beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasa uygulanmamasına rağmen işe yaramıyor bu yasa diye yaygara koparıldı ve şimdi yeni bir yasa önümüze kondu. Bu yeni yasanın önümüze konma nedeninin sorunu çözmek olmadığı da pek açık. Fakat bu yasa sayesinde iktidar cephesi hem sorumluluğu üzerinden atıp belediyelere yüklemiş olacak, hem de artık bir sosyolojik tehdide dönüşmüş olan nefret gruplarının öfkesini belediyelere yöneltmiş olacak. Kurnazca. Fakat bu kurnazlığı kavrayacak bir halk bilincine sahip değiliz maalesef. Kurnazca yönetiliyoruz. Birbirimizle didiştiriliyoruz ve çok tehlikeli bir yere götürülüyoruz. Umudumuz halk kesimlerinin iyi niyetli iradesinin devreye girerek Türkiye'yi bu utanç verici uygulamadan bir an önce kurtarabilmesidir. Umarım becerebiliriz. Becermek zor. Sadece aktivist davranmak gerekmiyor. Geniş, makul vatandaşların rızasını almamız gerekiyor. Bu yasa sokak köpeklerinden bir biçimiyle endişe duyan geniş kesimlerin sorunu çözecekmiş gibi yapmasına neden oluyor. Hayır, bu yasa çözüm değil. Bu yasa insani çözüm değil demiyorum. İnsani olmamakla beraber zaten çözüm değil. Umarım becerebiliriz. Benden bu kadar, hoşça kalın.